Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi kitaplarımıza bakalım neler varmış. Eslem'inkine mi bakalım önce? Bence de. O zaman benimkileri şöyle yana çekelim.
Neyse ilk önce seninkine bakalım.
Tamam, Eslem'inkini yana çekelim de arkadaşlar biraz masayı yapışıyor. Önce bunları gösterelim.
Onları mı bunları mı?
Önce bunları gösterelim. Arkadaşlar biraz zor gidiyor.
Aç.
Açalım. Arkadaşlar şöyle bir kitap serimiz var. Nasıl görebilirsiniz? Ee, e, en güzel çocuk hikayeleri.
Arkasını da göster.
Arkasında da şöyle.
Ne yazdığını söyle.
Orada da aynı şeyler yazıyor. Şimdi açalım.
Nasıl çıkartacağız?
Kitaplarımızı şöyle çıkarırız. Aa, arkadaşlar çok güzel.
Kutusu orada kalsın.
Bir beyazın içleri.
Dur. Şunu şuraya bak.
Arkadaşlar şöyle kitaplarımız var. Şöyle dur dur bir dakika. Ay ben bunu ters koymuşum. Arkadaşlar bir dakika.
Dur şunu bir gösterebilir miyim ben? Bak.
Dur Eslem öyle göstermeyeceğiz canım. Ee, şimdi ben böyle sana vereceğim. Sen de şöyle koyacaksın.
Tamam.
Böyle. Bir tane şöyle. Bu neymiş? Ormandaki çocuklar. Şöyle. Bu ne? Ee, dört müzisyen. Şöyle. Bu neymiş? Cesur Gezgin. Şöyle bu da. Ben göremedim. Hazine Adası. Şöyle. Bu ne? Çiçekli Göl. Bazılarını okumuşum arkadaşlar ben. Ben bunu çok sevdim. Bu kitap çok güzel.
Bakabilir miyim?
Ee, bir dakika.
Dur şuna. Güzelmiş.
Ee, Denizlerin Prensesi. Şöyle bir. Aslında bakın arkadaşlar şuna benziyor. Şunun arkasındaki şey. Bakın.
Hmm.
Gördün mü? Şöyle arkadaşlar. Bakalım bu neymiş? Hain Kurt. Bu ne?
Belli.
Ormandaki Yarış. Ben sanki bunu okumuştum gibi.
Bitti.
Şimdi arkadaşlar size hangilerini okuyabilirim? Hayır, okuyabilirim diyorum. Aslında bunların şeyi de var. Eslem göstersin size.
Nerede?
Eslem bir dakika. Arkadaşlar Eslem. Gerçekten.
Neyi göstereyim? Şu kitapları şeyini mi?
Hayır. Ee, bu kitapların şeylerini göster.
Nerede onunki?
Arkadaşlar böyle kapatalım. Yine bir gösterelim.
Ne yazıyor da?
En çocuk, e, en güzel çocuk hikayeleri.
Bak o kitabın da çözmeyi bunu var.
Arkadaş, böyle kitapçı var. Böyle bunları okuyorsunuz arkadaşlar.
Sonra buna çözüyoruz.
Hı hı. Ben bazılarını çağırdım.
Benimkinin de vardı. Benimki şöyle.
Evet, sonra gösterelim. Arkadaşlar ha, e, neydi peygamberimizle ilgili <laughs> Arkadaşlar peygamberliğimizle ilgili böyle kitaplar var.
Ben şunu gör. Aa, bu buraya nara gelmiş.
Şöyle. Bunları da istersen ben sana vereceğim. Şöyle. Bir tane şöyle. Ama çok güzeller. Bir tane şöyle.
Dur bir dakika.
Eğer öğrenmek istiyorsanız alabilirsiniz. Siz de. Şöyle. Al bakalım. Şöyle bir tane.
Dur bir dakika. Sen çok hızlısın.
Bir şey olmaz. Ben sonra düzenlerim zaten. Şöyle. Bu çok güzel bir tane. Çok güzel bir de. Şöyle.
Sen dokundun mu?
Şöyle. Şöyle.
Dur, çok hızlısın.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bunlar çok fazla. Şöyle bir tane. Şöyle bir tane. Şöyle bir tane.
Dur.
<laughs> Şöyle, şöyle. Arkadaşlar pek gözükmüyorum. Eslem şimdi seninkine bakalım. Biraz hızlı göstersen iyi olur.
E, gelmiyor. Bu, bunu ilk önce göstereyim.
Hayır, hayır. Önce o bunların şeyini göster.
Ben, ben sana vereyim. Sen benimkini de yapıyordun.
Tamam. Şey, ben ben gösteririm.
Şöyle.
Sen bana ver, ben gösteririm. Şöyle.
Hayır, ben göstereceğim.
Hı.
Şöyle bunu arkadaşımız vermişti.
Evet.
Bir tane bu. Üstündekini oku.
Kaynaklar tükenmesin.
Şöyle.
Eslem okuyamıyor.
Arabalı bir.
Tra- tra- trafik ışığının anıları. Ağaç dikiyoruz.
Sen onları göster, ben küçük bir kitap getiriyorum.
Evet, şimdi arkadaşlar ben göstereyim. Pamuk pe- pamuk şeker peşinde. Geri dönüşüm.
Kaç koçum kaç. Çok güzel bir kitap.
Getirdim.
Ee, seni tanıyor muyum?
Küçük bir kitap getirdim.
Dur bir dakika, onu en son. Pamuk şeker peşinde.
Şu şurada kalsın.
Ee, ağaç dikiyoruz yine. Şimdi arkadaşlar bu bir seri.
Bakın.
Bu bir seri. Şöyle seri var.
Bu da seri. Seri.
Bunların hepsi sonrakilerin hepsi seri.
Seri. Seri. Seri. Seri.
Eslem seri demene gerek yok.
Seri. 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 Ve ay onda çözümlü var.
Evet, bunların serilerimizin hepsi e, şöyle kitapçısı var.
Göstereyim. Şöyle. Şöyle. Ay, ay yırtıldı.
Ay Eslem yırttı ya. Şöyle arkadaşlar aslında bir dakika.
Dur, küçük kitap geliyor.
Şöyle.
Dur, küçük kitabı getiriyorum.
Hadi.
O da bu.
Evet arkadaşlar okulda yapmışlar. Arka...
Bakayım, okuyayım mı?
Yok, gerek yok. Ee, arkadaşlar bugünlük kitaplarımız böyleydi. Kitaplarımızı da görmüş oldunuz. Görüşürüz.
Görüşürüz.